Anneciğim ne yapıyorsun?
Bu şekilde yıkadım.
Anneciğim benim karnım çok acıktı biliyor musun? Ben şu keklerden biraz yiyebilir miyim lütfen?
Hayır, önce çorba.
Anne lütfen ama çok lezzetli görünüyorlar, ne olur. Birazcık tadına baksam şu çikolatanın.
Olmaz kızım, çorbanı içmeden birazcık pekmez içirirsen tadına beğenirsin belki.
Pekmez içmek istemiyorum ama ben anne. Ben bunu yemek istiyorum.
Baksana süt var bende.
Hmm, içebilir miyim anne?
Süt al.
Ay teşekkür ederim.
Tabii.
Ay anneciğim alayım anneciğim anneciğim. Aa düşürdüm anne, çok özür dilerim. Düştü.
Önemli değil kızım. Ha, hemen camları temizleyelim.
Teşekkür ederim anne. Biraz kek yiyebilir miyim anneciğim?
Şey kızım, ben sana şey diyeceğim.
Söyle anneciğim.
Birazcık çorbanı içirip sonra birazcık doyacaksın, anladın mı?
Tamam anne. O zaman bana birazcık çorba getirir misin lütfen?
Dur camları temizleyeyim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hemen camları buraya koyacağım. Koyacağım.
Anneciğim iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Kızım şey sen bir beni peçete getirir misin kızım?
Tabii anneciğim hemen getiriyorum. Ay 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 gidiyorum. Aa anne kedimize bak, bir şey olmuş kedimize. Kaldıralım.
Oh.
Yatıyor. Merhaba tatlı kedicik. Neyin var senin? Anne neyi var kedimizin?
Kızım ona diken battı. Hemen onu şey götürmemiz lazım. Onu eve götürmemiz lazım. Kontrol etmemiz lazım.
Aa diken mi battı? Ayağına mı battı anne? Nasıl olur ama bu? İnanamıyorum.
Bayılmış zaten.
Ay canım kedicim benim. Çok seviyorum ben onu.
Ama onu şey onu bu yüzden bunu kullanacağız.
Tamam sen burada uyu kedicim.
Ve sonra bu bunu ilaç yapacağız. Sonra onu üstünü dökmeyeceğiz, içireceğiz ağzına açıp.
Tamam anneciğim. Çorbam hazır mı anne? Ben çok acıktım da.
Kedi iyileştirmemiz lazım.
Anne. Hadi o zaman önce kediyi iyileştirelim. Olur mu?
Dur önce üstünü sö- önce üstüne çikolata sosu dökmemiz lazım. Çünkü tamam mı kızım? Sonra da
Ama anneciğim kedinin üstüne çikolata sosu niye döktük?
çünkü rahatlasın diye.
Çikolata sosu mu döktük o yüzden?
O yüzden su dökmemiz lazım.
Yıkayalım o zaman kediyi. Hem rahatlar.
Ay kendine geldi anne, çok sevindi. Merhaba kedicim. Ay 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 ay. <laughs>
Gene bayıldı. Bu işe yaramadı.
Anne bence doktora götürelim, veterinere, olur mu?
Kedilerin için bazen yok bizde. Kedilerin için.
Bizim evimizde olmayabilir ama doktorda vardır. Doktora götürelim mi?
Bence de yolda bulamıyoruz kızım.
Nasıl yapacağız peki?
Bir plan düşünme. Aa, tabii balık taşıyacağız. Sonra ona bir sakız bir soda alacağız. Biliyor musun? Hemen yapıyorum hazırlıkları. Önce bunu yıkayayım.
Hı, tamam anneciğim. Senin işin uzun mu anne orada? Bulaşıklar bitti mi?
Bitmedi.
Eline sağlık anne. Yardım edeyim mi?
Teyzem nasıl yapıyorum?